Hepinize yeni bir Dostluk Adası bölümüyle de merhaba arkadaşlar. Bugün Dostluk Adası'ndayız. Evet arkadaşlar, en son bir ay önce mi ne attım ya, hatırlamıyorum fazla da. Arkadaşlar şuralara şey yapacaktık, ev yapacaktık. Bugün yanımda Polat yok arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada dün bana Kaan abim PUBG'de sapladı geçti. O videoyu da arkadaşlar ben az önce çektim. Dün gönderdim. Bu videoyu yükleyince 27 Ağustos oluyor değil mi? Vay be arkadaşlar, bu arada 8 Eylül'de okullar başlıyor. Nane yedik. Bende eşya yok. Şu şeyleri almam lazım. Bir tane daha toprak al. Abi damla taş bloğu, böyle zemin yapmamız için her şey lazım arkadaşlar. Şimdi gidip biraz odun kasacağım da. Abi odun az burada ya. Polat geliyor musun? Gelmiyormuş arkadaşlar. Şimdi burayı kazalım böyle. Ben şimdiden gitmek istiyorum arkadaşlar. Sonra odun kasar evimizi yapmaya başlarız zaten. Yani başlarım. Burada Polat bu mekanda doğacağı için o mekanı patlatmıyorum, kapatmıyorum. Allahümme yarab. Tamam ya, atlatalım. Hoppa. Hoppa Allah. Arkadaşlar şimdi şuradan zemini açalım ya şimdiden. Şöyle iki tane daha yeter. Şimdi Allah tamam. Bunu da koydum arkadaşlar. Hoppa. Bunu hop.
Şöyle açtım iyice. Hop. Arkadaşlar Polat belki yarın falan gelirse Dostluk Adası'na, ona da belki bir ev yaparım. Ama şu an kendi evimi yapmak için yeterince alanım var. Şöyle yavaş yavaş 1 2 3 1. Arkadaşlar odun zararı yapmamak için şu altındaki blokları kazacağım. Hop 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 hop. Şunu kır. Bir dakika. 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3. Hop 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 hop. Tamam. 1 2 3. Şimdi hop. Allah. Tamam. Şimdi bir tane kürek yapacağım. Tamam. Bir tane. Ama altını kazmayacağım. İsraf yapmak istemiyorum. Hadi şu blokta bana çok iyi geldi. Hayır. Gitti. Gel. Tamam. Böylece alanı büyütüyorum arkadaşlar bloklarla. Şöyle. Hayır, gel buraya. Tamamdır.
Hop. Allah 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 Allah. Arkadaşlar bu arada ev başlamadan bitiyor. Çok basit oldu. Ben şimdi gider bir stek odun kazarım. Abi yok. Aha burada iki tane odun yok mudur ya? Aha şurada var. Hop. Şurayı geç. Allah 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 Allah. Tamam neyse, ben niye yarım saattir uğraşıyorum? Ya abi ben vallahi gidip odun kazacağım. Aslında geri kalanını taştan da yapabiliriz. Evet, hem evimiz güzel durur. Tamam ya. Şöyle şekiller verelim. Ya kedi bir git. Burada kaldım, burada kaldım. Hoppa. Tamam, buraya kapı ekleyecektim. Ne vurdu bana? Bok. Gel sen iyice. Allah belanı. Neyse eşyalarım gitmedi olur. Şöyle şunu da alalım. Şunu. Tamam ya, aldık. Ya kedi bir git.
Ve bağırma. Arkadaşlar yaptım. Şimdi bir tane kapı yapacağım. Ciddi misin? Bir tane odun gerekiyor ya. Hoppa. Tamam. Şu damla taş bloğunu verir misin sen bir bana? Bir nefes alsın şöyle. Ne Steve? Ya başlayacağım. Ben gidiyorum. Ve arkadaşlar evimizde ilk günümüz bitti. Tamamdır. Şimdi ne yapacaktık? Ha. Şu hoppa tamam. Yuppi. Neyse. Çok da fazla mal olmayan. İlerleyen bölümlerde arkadaşlar. Bu bölümler arkadaşlar artık bu seri sık sık gelir. İnşallah ben de atabilirsem. Blok israfı olmasın. Şöyle. Hop. Dam dam dam. Blah blah. Şuradan biraz kaz. Yeter.
Tam bir iki daha kazdım. Olur bu sefer. Bir tane gerekiyor. Arkadaşlar bu ev aslında idarelik ev. Yani dediğim gibi bu seri sık sık gelir. Ve o serinin devamlarında güzelce yaparız evimizi. Tamamdır. Minik evimiz tamamdır arkadaşlar. Şimdi sandık aldık. Sandığımızı koyduk. Bir tane de şöyle bir tane daha yatak yapalım. 1, 2. Biraz da meşale yaptım. O bende bayağı varmış zaten. Şimdi arkadaşlar buraları çitle mi kapatsam? Direkt kumla mı yapsam? Arkadaşlar ben çitle kapatacağım. Hem daha güvenli hem de zamanımızı almaz. Bunu da bir tane lazım ya. Bir tane yeter abi. Evet. Ya kapanmıyor şu yukarıdaki şey de. Tamam arkadaşlar oldu. Çok iyi. Arkadaşlar yeter. Ben sıkıldım.
Artık hayır. Kırılmadı. İnşallah kırılmadı. O kırılmadı. Artık ben evimin kapısının bu taraflarda olmasını istemiyorum. Hep ortada oluyor. Şöyle girmek istiyorum artık evime. Şuraları da çitek mük. Tamam ya, şuradaki ağaçları kassam. Hadi inşallah çıkar. Çıkmadı. Ben gidip az önce tahta kazma yapmadım. Ben mal çünkü arkadaşlar. Kas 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 kas. Mecbur arkadaşlar bir tane crafting table yapacağım. Şimdi eve gideceğim de bir tane uğraşacağım da. Oho. Oğlum şurada bir sürü taş var ya. Ben alayım. Düşmüş. Ben burada evimin yanına ekerim. Evimin yanında büyük durur. Tamam. Tamam. Hop. Hop. Tamam. Şimdi yapabilirim. Adam olacağım zombi.
Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz sessiz kaldım. Şöyle bir tane taş baltamızı yaptık. Şimdi gidelim. Bir güzel şey yapalım, çitlerimizi yapalım. Şimdi 3 tane mi yapabiliyoruz cidden çok iyi. Neden? Şeyimiz yok. Çubuğumuz yok. Şimdi tek tak çubuk yaptım. Vallahi yapabildiğim kadar çit yaptım. Allah belanı. Ya yeter. Hop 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 hop. Şimdi şöyle. Bitti. Evet, çitimiz bitti. Şimdi git ağaç bul, ağaç kaz, sonra git onlarla yine çit yap, onlarla çubuk falan yap sonra. Oho. Benim ne günahım vardı ya. La evimin çatısına çıkabiliyorum sadece. Gel baba gel gel gel. Senin yüzünden öldüydüm ben değil mi? Senin yüzünden. Lan boğuluyorum. Lan. Demir.
Arkadaşlar. Oha demir. Lan demir. <laughs> Lan iyi ki burası varmış var ya. Yoksa. Şimdi arkadaşlar ben bunu aldım ya. Bunu koydum. Böyle demir kılıç yapacaktım, daha pişirmedim. Gidiyorum. Bunu geçiyorum. Ve geldik bizim canımız evimize. Tamam ya, aydınladı. Şu kapıyı kapat da anam ne olur ne olmaz. Şöyle aldık.
Berat yemek yiyoruz gel.
Yaptık evimizi. Bay bay.